Altmışı, yetmişi bulan dedeler, nineler emekli maaşlarını alabilmek için sıradalar.
Kuyruğun başındasınız. Gece uyumadınız galiba. Kaçta kalktınız? Kaçta geldiniz buraya?
Ben bir buçukta buradayım. Başka bir sözüm yok. Şuraya.
Peki gece soğuktu. Nasıl geçti gece?
E, ne, bekliyoruz burada. Ne yapalım?
Karnınız aç şu an.
<laughs> Tabii ekmek almak için bekliyoruz. Ne yapalım?
Kaçta geldiniz?
İkide.
İkide.
Evet.
Yemek yediniz mi?
Yok canım. Sabahleyin çay içtik, kahve işte. Bir ara kaçtık oraya. Orada ısındık, geldik tekrar kuyruğumuza. İşte vaziyeti görüyorsunuz. yirmi senedir çekiyoruz bu çileyi.
Akşam kaçta geldiniz acaba?
Bir de geldim. Evet.
yedi saattir buradasınız.
Evet.
Gece soğuktu, üşümediniz mi?
Üşümez olur muyuz? Üşüdük tabii.
İçeride oturduk. İçeride oturduk.
Bankanın
Sıcak bir yer vardı, orada oturduk.
ikimiz oturduk zaten. Beraberdik ikimiz.
Neler söyleyeceksiniz durum hakkında? Vahim, oldukça kötü bir durum.
Bir kolaylık şey yapsınlar. Böyle sıra beklemekten bıktık biz. Parkları mesela versinler bayramüstü. Onu istiyoruz.
Halkı kuyruğa mahkum edenler, olur ya yine de oy toplarım umuduyla o kuyruklardan rant elde